Efeden kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle babamla birlikte Citroen C dört aracımıza Falken Euro All Season A S iki yüz on dört mevsimlik lastik taktık ve e, jantları temizleyip boyadık. Bunları nasıl yaptık? Hadi geçelim.
Herkese merhabalar. Şimdi bugün e, Citroen C dört aracımızın lastiklerini söküp e, jantların içlerini temizleyip arkalarını boya atma projemiz var. Ona başlayacağız ama çok önemli bir engel var. E, bu bijon somunları inanılmaz şekilde paslandığı için bir milim oynamıyor. E, tabii bunu önceden bakmakta fayda var. Çünkü yolda kaldığınızda lastiği değiştirmeniz mümkün değil. Onun için etrafımdan bulduğum bir borudan faydalanıyoruz. Birbirine kaynamasını engelleyecek şekilde. Bakın, aracı kirikoya aldık. İlk defa kullanıyoruz. Yine çizilmesin diye bir gazete kağıdıyla alttan destekledim. Somunları açıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi elle bile şu an bayağı bir gacır diyor. Söktükten sonra bakacağız somunların durumuna. Aramızda burada bir e, pas sökücüyle onları da spreyledik. Pasların çıkmasını bekliyoruz. Daha sonra temizleyeceğiz. Biraz zımparalayıp e, cıvata kısımlarına, somun kısımlarına özür dilerim. Bir boyasını yapıp temiz görünmesini sağlayacağız. Sonra montaja gideceğiz. Evet, davlumbazın içini temizledik. Buradaki paslanan yerleri su zımparasıyla temizledik. Dıştaki bu koruma sacının da yine paslı yerlerini temizledik. Burayı kurumaya bırakacağız. Ee, siyah sprey boyamız var. Ondan da kötü görünen yerleri kapatacağız birazdan. Şimdi bu kurusun. Biz de lastiğimizin yanına gidelim. Lastiğimizin içini temizlemeye geçiyoruz. Malzemelerimiz. Biraz önce de bir yağ çözücü sıktım yumuşasın diye. Bunlarla içini dışını güzelce bir temizlemeye çalışacağız. Eski kalıntı stickerlar var burada. Onları çıkaracağız. Şu kalan, şunları sökeceğiz hepsi yenilenmesi için. Lastikçiye gittiğimizde her şey sıfırlanmış olacak. Gördüğünüz gibi burada lastiğin arka tarafındaki kötü durumu da görmüş olduk. Neden değiştirdiğimiz. Burada gördüğünüz küçük küçük yarıklar var. Başımıza bir iş gelmeden hemen değiştirmeye gideceğiz zaten. İçerisindeki farkı görmeniz için bunu yarım yaptım. Evet. Ee, bir sürü kurşun ağırlıkların stickerları. Herkes boş bulduğu yere yapıştırmış. Detaylı bir temizlik yapılmamış. En azından her lastik değişiminde dört beş yılda bir böyle bir genel temizlik yaparsak sanırım jantlarımızı uzun süre koruyacağız. Jantın içindeki temizliğimiz bitti. Kalıntıları, bütün zift artıklarını telle Ve toz temizleyiciyle, yağ çözücüyle bayağı bir temizledik. Zımparayla da kalıntıları düzelttik. Şimdi son bir durulamasını yapacağız. Sonra kurumaya bırakacağız. Disk koruma sacını, yanda görünen yerleri, amortisörün dış kısmını güzel görünmesi için en azından e, mat sprey boyayla boyadım. Bir dahaki bakıma kadar herhalde işimizi görecektir. Bu jant boyası için böyle minik bir rötuş seti yaptırmıştım. Ondan küçük yara almış yerleri düzelttik. Şu an hiç hasarlı yer bırakmadık lastiğin ön tarafında. Bunu yapmışken tabii somunlarımızın da üst kısımları sararmıştı pastan dolayı. Onları da temizleyip yine bir jant boyasıyla hafifçe düzelttik. Somunları temizledim. Uçlarını da temizledim. Ile şu yataklarını da kontrol ediyorum. Bir aşınma, yalama gibi durum var mı? Onlar da yok, temiz. Bundan sonra tekrar pas olmaması için en azından şöyle bir boşta takıp çıkarıyorum. Lastiğimizi boyamıştık. Şimdi ona doğru gideceğiz. Jantımızın içini boyadık. Arka tarafını da rötuşladık. Şimdi araca montaja doğru gidiyoruz. Lastik değişeceği için buraları korumadım zaten, boyanacak. Boyanmasında bir sorun yok. Şimdi lastiği takmaya gidelim. Lastiğimizi yerine koyduk. Mutlaka somunları önce elimizle yerine oturtuyoruz. Dönmeye başladıktan sonra bijon anahtarıyla hafifçe sıkıyoruz ve sırayla. Kesinlikle bir tanesini önce sıkıp ötekileri arkasından sıkmayın. Hepsi eşit aynı anda sıkılması lazım. Arka arkaya karşılıklı. Çok fazla abanmaya da gerek yok. Burada dönmeyene kadar şöyle. Günaydınlar. İkinci gündeyiz. Her gün bir lastik temizleyeceğiz. Akşamdan pas sökücüyle somunları yağladığım için, spreylediğim için çok rahat çıktı. Hemen açar açmaz bir fren balata temizleyicisiyle bir temizlik yaptım. Pasların üstüne yine bir pas çözücü sıktım. Şimdi genel temizliğini yapacağız. Sonra sonra lastiğimize geçeceğiz. Buranın yıkamasını yaptık. Temizledik. İnce zımparasını da yaptım pütürlü yerlerin. Şimdi burayı kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra biraz siyah spreyle düzeltmelerini yapacağız. Şimdi lastiğimize gidip lastiğimizin içini temizleyelim. Lastiklerimiz de geldiler. Şu an boncuğumuz kontrolda.
Gümrükten geçerse arabaya takacağız. Neyi tercih ettik? Falken Euro All Season A S iki yüz on modelini. Bunlar da katalog değerini merak edenler varsa e, yağmur da B, yakıt tüketiminde D sınıfı. Gayet güzel, yumuşak duruyor. Bunlar da biraz bir iki gün bekleyecekler. Daha sonra montaja götüreceğiz. dört mevsim kullanacağız. Zaten kullanımla ilgili görüşlerimizi, yorumlarımızı da kilometre geçtikçe yapmaya başlayacağız. Şu önemli. Bunu montaj yaparken sibopla aynı hizaya getirmek gerekiyor ki dengeli olsun lastikler. Bu arada lastiklerimiz burada bakın arkadaşlar, M artı S ve üç tepeli kar sembolü. Bu dört mevsim kullanılabileceğini gösteriyor. E, lastiğimiz ayrıca iki bin yirmi bir otuz üçüncü hafta üretimi. Yani yeni bir lastik. E, ses olarak da yetmiş desibel olarak gösteriyor. Günaydın. dört günlük çalışmamız bitti. Jantların içini temizledik. Hepsini sıfır hale getirdik. Şimdi montaja gidiyoruz. Şimdi lastiklerimizi de arka koltuğa yükledik. Yolda ölçüm de yapacağız. Yol bilgisayarımızı sıfırladık. Ee, yaklaşık on on beş kilometrelik bir yolumuz var. Bakalım ortalama ne alemde görünecek. İşte ilk veriler gelmeye başladı. Şu an eski lastiklerle beş buçuk litre şimdilik görünüyor. on kilometre sonra tekrar bakacağız. yetmiş üç yetmiş altı arası. Burası biraz daha düz bir yol. Temin rampa çıkıyorduk. En çok on kilometrelik yolumuzun ortalaması beş nokta iki, hızımız da ortalama altmış bir ile geldik. Şimdi dönüşte yeni lastiklerle aynı yolu tekrar ölçeceğiz. Şimdi montaj için Urla'da Kardeşler Otolastiğe geldik. Burasını Google'dan buldum. İnsanlar çok çok olumlu yorumlar yazmışlar. Çağdaş kardeşlerle beraberiz. Şimdi sökmeye başladılar. Her gün bir tane lastiği temizledim. İçini falan boyadım, düzelttim. Eski, eski şeyleri kaldırdım içinden.
Evet, bayağı ba- bayağı düzgün olmuş.
Stickerları falan söktüm hepsini. Size emanet. Şimdi lastiklerin üzerinde sarı bir nokta var.
Bu sibopun karşısına geldiği zaman lastiğin e, orijinal şeyinde olduğu için balans yapmaması.
Heh. Aynen.
Yani biraz daha balansını düşürmemesi.
Aynen.
Lastikle jantın dengesini sağlıyor.
Burası aynı zamanda Petlas bayisi ve diğer markaları da getirebiliyorlar. Şu an mevcutta Laufenn ve Hankook lastikleri. Şimdi buna neye dikkat ediyoruz Çağrı Bey?
Abi bunun iç açıları bir dışarıya çakma bir içeriye yapıştırma kurşun oluyor bunlarda.
Tamam. Zaten makine söylüyor onu bize.
Evet, makine ölçümünü yapıyoruz.
Tamam.
Hesap verdiğimiz zaman bize iki tarafta çakmamız ya da yapıştırmamız gereken balansı söylüyor. Şu anda bu tarafın balansı çok iyi.
Evet.
Şimdi ağırlık yapıştırıldı. Tekrar kontrol ediyoruz.
Şu anda tamam balans.
Şu an okey. Şu an iç dış tamam.
Evet. Hiçbir sorun kalmadı.
Süper.
Şimdi senin söylediğin gibi sarı nokta balansını engelliyor ama bu lastikler dört mevsim olduğu için yönlü lastik.
Evet.
Yani bunun sağ tarafı farklı, sol tarafı farklı. Bunların burada dotları yazar.
Evet.
Lastik tarihleri yazar. Bu iki bin yirmi bir otuz üçüncü haftada üretilmiş bir lastik.
Evet.
Bu lastiği ben şimdi dotuna göre takacağım için bunun bir tarafında, sol tarafında, sağ tarafında gözüküyor. Sol tarafında da sarı nokta gözükmez. Bunun bilgisini de sana vereyim.
Biri içte biri dışta kalıyor. Anladım.
Tabii biri işte biri işte kaldığı için o gözükmez.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Çağrı ustamız Çağrı Bey hemen montajını yapıyor. Çağrı ustam, bu somunlarda neye dikkat edeceğiz peki? Ben bunu gelirken demirle açtım.
Somunlarda bunları güzelce böyle oturtmaya dikkat edelim. Çünkü bijonlar evet, diş kapmaması için.
Ha, elle önce bak, yalama olmaması için değil mi? Evet.
Bir de sıkarken en son bijon anahtarını kontrol etmek avantajlı olur.
Aynen. Çok fazla kanırtmaya gerek yok sanırım.
Evet, tabii tabii tabii.
Daha yumuşak.
Ya yolda kaldığınız zaman sizin için problem olmaz.
Evet, yolda açmak mümkün değil çünkü.
Hı hı.
Sağ taraf sökümde. Jantımız çıktı. Şimdi janta geçiyoruz. Çağrı Ustam, bir de bu metal olan sibopların özelliği nedir lastiğe göre?
Şimdi kauçuk siboplarda güneşte veyahut da soğuk havalarda suya girdiği zaman çatlamalar oluşuyor. Çatlamalar da kauçuğun bir anda kopmasına neden oluyor.
Bu şekilde kırılıyor.
Bu bir sağlam sibop ama bunun bir ay sonra iki ay sonra çatlamalar etrafından oluşmaya başlıyor.
Evet. Evet. Ama çelikte öyle bir şey yok.
O yüzden tabii çelikte böyle bir sorunumuz yok. Çelik sibop devamlı, zaten aracın üstünde de size bir beş sene kullanmışsınız söylediğiniz gibi.
Evet.
Bu ömürlük bir sibop ama şimdi ömürlük denmesine de dört sene beş sene içerisinde değişirse daha yani aynen öyle, en azından bir güvenlik önlemi olur bizim için.
Ömürlük. Yine de bir elden geçirmekte fayda var. Evet.
Daha sağlıklı olur.
Şimdi balans bitti. Şimdi rota ayarını yapacağız. Bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki. Şimdi geçerli fiyat tarifesi de bilgi olarak bulunsun. Bu şekilde. Bu arada dört tekerleğe de montaj yapıldı. Rota ayarı için.
Direksiyonu sabitlediniz değil mi?
Evet, direksiyonu böyle sabitliyoruz.
Evet.
Ayarlarımız eksi bir. Onun yeşil yanması lazım. Yani
Rota ayarlarımız tamam. Hepsi yeşil okey'e getirildi. Son kez lastik havalarımızı da düzelteceğiz. Lastik havalarına buradan bakıyoruz değil mi?
evet.
Araca kaç tane şey, ne ölçüde basılacağı burada var bakın.
Bu taraf, evet, orada hepsi yazıyor.
Aynen. Bu her araçta var. Şimdi burada önemli bir bilgi var. Ee, rota ayarını mutlaka yapmamız gerekiyor. Çünkü az önce gördüğünüz fiyat tabelasında seksen lira gibi bir ücreti var şu an için. Ama bunu yapmadığımızda e, en ufak bir ön parça, ön, ön takımdan bir parçanın değişmesi bize üç yüz dört yüz lira gibi bir maliyete sebep oluyor. İki haftadır montajla ilgili bir sürü çalışmalar yaptık. En son Çağrı Bey'in dükkanına geldik. İyi ki geldik. Urla'daki lastikçi olarak bizim artık bundan sonraki tanıyacağımız tek kişi diyebilirim.
Çok sağ olun.
En, en önce şunun için teşekkür etmek istiyorum. Baştan sona kadar bize üşenmeden her şeyi anlattı. Fazlasıyla anlattı. Çok güzel bilgiler verdi. Bunları daha önce bilmiyordum bu arada. Ondan dolayı kendime teşekkür etmek istiyorum.
Ben de teşekkür ederim abi.
Çok sağ olsun.
Çok tercih ettiniz.
Esnaflığı olarak ne demek?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Böyle güzel misafir ettiniz.
Çok güzel bir insansınız.
Sağ olun. Bundan sonra
Araçlarınızda bir sıkıntı olduğu zaman her zaman yardımcı oluruz.
her zaman bekleriz. Çok teşekkür ederim bunun için de.
Abi her şey için sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Şimdi lastiklerimizi taktık. Dönüş yoluna geçmek üzereyiz. Tekrar yol bilgisayarımızı sıfırladık. Trafik lambalarındayız. Evet. Seste gördüğünüz gibi düşme var. yetmiş bir yetmişlere düştü. altmış dokuz yetmiş iki oralarda geziyor. Şimdi ilk izlenimleri de ben size anlatayım. Ee, araç bayağı bir yumuşadı. Seste gördüğünüz zaten bir iki desibel aşağıya indi gürültü. Ee, ve şoförümüzün söylediğine göre <laughs> dokunduğu zaman gaza daha iyi kavrayıp ileri doğru gittiğini de belirtiyor. Bu arada şu anda e, yol bilgisayarını görüyorsunuz. üç nokta altıya düştü. E, üç kilometredeki durum bu tabi. Şimdi on kilometredeki durumunu da göreceğiz. İlginç bir şekilde yedinci kilometredeyiz. Yakıt tüketimi üç nokta dokuz arkadaşlar. E, giderken dört sekiz beş civarındaydı. Neredeyse bir litre fark ediyor. Şu an rampa çıkıyoruz. Biraz artacak bu. Çıkan eski lastikleri. Onları da bahçemizde e, boyayıp çiçeklendirme, saksı veya bahçemizde e, bir süs aracı olarak kullanıyoruz. Şu an onuncu kilometreyi tamamladık. üç nokta dokuz litre aracımız, dizel araç. Parkurumuz tamam. Yakıtta, seste ve çekişte inanılmaz bir değişiklik oldu.
İkinci günde gene bir ölçüm yapmak istedik. Ee, Urla gişelerden Alaçatı gişelere kadar düz yol. Otomatikte e, cruise control doksan beşe ayarladık. Neredeyse hiç ne frene ne gaza dokundum. Yaklaşık otuz yedi kilometredir gidiyoruz. Ortalama doksan iki. E, gördüğünüz gibi şu an tüketim dört nokta dört e, gösteriyor yüz kilometrede. Ben geçen e, hafta aynı yolu ölçmüştüm. beş nokta bir civarındaydı. Yani otuz yedi kilometrede içerisinde bir yarım litre civarında bir tasarruf olduğunu görüyoruz. Hali aracımız üzerinde bu arada. Gerçekten desen olarak da üst yazı olarak da gayet dış görünüm olarak da gayet güzel. Çağrı ve Çağdaş Beyler de sağ olsun tam istedikleri gibi, istediğimiz gibi her şeyi çok güzel yaptılar. Lastiğin deseni de çok güzel.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu, bu tarz videoların daha fazla gelmesi için beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve değişik başka videolara ulaşmak için şuraya tıklayabilirsiniz. Şurada bir yerde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.